Merhaba sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı Zonguldak'ta kaldığı yerden devam ediyor. Bugün yanımızda Cumhur Bey var. Kendileri bu bölgede hayvancılık sektöründe faaliyet gösteriyorlar. Dilerseniz bu sektörü bir de kendilerinden dinleyelim. Hoş geldiniz Cumhur Bey.
Sağ olun, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
İsmim Cumhur Şen, kurban halkasını icat eden kişi olaraktan geçiyorum. Kurban halkası da hayvanları keserken Kurban Bayramı'nda özellikle ve mezbahanelerde hayvanları keserken kafasını insanlar tutarken zorlanıyorlardı. Onu en emniyetli şekilde tutmasını ve en kolay şekilde kesmelerini sağlayan bir ürün.
Ne kadar zamandır bu sektörde faaliyet gösteriyorsunuz?
Şu anda 8. seneye giriyoruz. 8 senedir hem ülkemizde Türkiye Cumhuriyeti'nde hem de yurt dışına bu aletleri tasarlayıp satıyoruz.
Bu sektöre girmeye nasıl karar verdiniz?
Ya beni tesadüfen bir kurban kesmeye getirdiler. Oradaki gelişmeler çok ilkel şekilde kullanıyorlardı. Hayvanların canı acıyor, ya insanlar yaralanıyorlardı. Onları gördükten sonra böyle bir aleti geliştirmeyi aklımıza getirdik. Nasıl yapabiliriz diye. 3 senelik bir araştırma sonucunda çok basit bir şekilde 3 parçadan oluşan bir alet oluşturduk. 8 senedir de piyasaya satıyoruz. Alanlar kesinlikle memnun. Hatta bizden en büyük talep de Endonezya, Malezya, Hindistan'dan oluyor.
Bize biraz ürün gruplarınızdan bahsedebilir misiniz? Ben kesilmez eldiveninizi denedim. Bunun gibi diğer ürünlerinizi bize anlatabilir misiniz? İzleyenlerimiz de görsün.
Evet. Şimdi dünyanın en eski mesleklerinden bir tanesi kasaplık. Bu sektöre girdiğimde kasaplık sadece bir kasap, hayvan keser, bu kadardı. Bunu biz geliştirmeyi düşündük. Bunun için ilk başta kurban halkasını icat ettik. İkinci olaraktan kasapların bir çantası yoktu. Yani şey taşıyamıyorlardı. Bıçak taşımak için gazete kağıdına sar, naylon poşetin içine koy, al götür. Biz dedik ki bu şekilde olmaz bu. Biz bunu profesyonel bond çantalar şeklinde kasapların tüm malzemesi, bilgisayarı dahil içine koyabilecek çantadan başlayaraktan çanta yaptık. Ondan sonra kütüklük, bıçakları üzerinde çalışırken taşıyabileceği kütüklüğü yaptık. Ondan sonra kesilmeye dayanıklı eldiven özellikle onu yaptık. Ondan sonra çünkü el kesilme olayları çok fazlaydı. Hastanelerde Kurban Bayramı'ndan sonra görüyorduk ki millet hastane aciller dolmuştu. Biz bunu yaptıktan sonra bizden alanlarda ellerinde çizik dahi olmadı. Hatta biz bunu dirseğe kadar Bir tık daha geliştirdik. Sadece eldiven değil, dirseğe kadar olanını da yaptık. Hem kasaplar hem de şeyler yurt dışında ihtiyacı olanlara da gönderiyoruz. Türkiye'de kasaplar, mezbanelere de özellikle biz bu ürünleri satıyoruz. Masat, bileme grupları, ondan sonra kösele taşı ülkemizin en önemli zenginliklerinden bir tanesi. Bunu yurt dışına ihracat yapmaya başladık. Numunelerimizi gönderdik. Allah'ın izniyle onu da yurt dışına satacağız. Onun haricinde diz kütüklüğü icat ettik. Çalışırken bıçakları emniyetli bir şekilde. Masatlar bir yerlere çarpıyordu, masatlar bozuluyordu. Masatlar için kımlar imal ettik. Eldiven keza. Ondan sonra çanta, et taşımada ona da biz el attık. Et kefenlerini yaptık. Öyle ki askerlik yapanlar bilirler. Askerde hani hep meşhurdur ya 20 sene öncesinin şeyleri, etlerini geldi, mührünü gördük derler. Biz şimdi onu pamuklu et kefenleri yaparaktan gerçekten bu 20 sene etin hiç bozulmadan buzluklarda, bu sahnelerde saklanmasını sağlayan et kefenlerini de yapıyoruz. Onları da şu anda Rusya, Kazakistan, Moğolistan'a gönderiyoruz.
Ürünlerin hepsi size ait ve hepsinin patenti sizde sanırım.
%80'i bizde kendi tasarımlarım. Hatta şu anda patentte bekleyen, bu arada 16 tane patent için müracaatım var. Şu anda patent için müracaat halinde değil de tasarım aşamasında olan 6 tane daha ürünümüz var.
Yani piyasaya yeni gelecek ürünleriniz de var.
Kesinlikle evet. Hatta şimdiki hedefimiz şu. Şu anda bir tonluk bir hayvanın etinin, kemiğinin parçalanıp kullanılabilecek duruma gelmesi şu anda yaklaşık en profesyonel kasaplar bunu 8-9 dakika içerisinde yapıyor. Biz en amatör kişinin bunu 3 dakika içerisinde tencereye girecek şekilde aletini tasarlıyoruz. Hatta prototipini yaptık. İmalata inşallah seneye geçeceğiz Kurban Bayramı'ndan önce.
Teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenlerimiz, bizler keyifli bir röportajın daha sonuna geldik. Bu keyifli röportaj için Cumhur Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki Zonguldak durağında görüşmek dileğiyle.